Sevgili arkadaşlar, altıncı konumuz olan bir peygamber tanıyorum Hazreti Adem konusuyla devam ediyoruz. Hazreti Adem ilk insan, ilk peygamber ve insanların atasıdır. Çünkü bütün insanlar Hazreti Adem'in soyundan gelmiştir. Allah insandan önce melekleri, cinleri ve şeytanı yaratmıştır. Daha sonrasında ise insanı yani Hazreti Adem'i yaratmıştır. Allah meleklerden ve şeytandan Hazreti Adem'e secde etmelerini istedi. Melekler secde ettiler fakat şeytan secde etmediği için Allah'ın huzurundan kovulmuştur ve kafir olmuştur. Şeytan o topraktan yaratıldı, ben ise ateşten yaratıldım diyerek kibirlenmiştir, büyüklük taslamıştır. Kendisinin daha üstün olduğunu söylemiştir. Allah da kendisini huzurundan kovmuş, şeytan kafir olmuştur. Allah Hazreti Adem'den sonra Hazreti Havva'yı yarattı ve onları cennete koydu. Fakat cennetteki bir ağaçtan yemelerini yasakladı. Yani cennette her şeyi yapmak serbest fakat sadece bir ağaçtan yememelerini istedi. Şeytan da bu durumu fırsat bildi. Onları bu ağaçtan yerseniz melek olursunuz ve sonsuza kadar cennette kalırsınız diyerek kandırdı. Onlar da ne yaptılar? Şeytana inanarak ağaçtan yediler. Ağaçtan yedikleri zaman Allah onları cennetten çıkartarak dünyaya gönderdi. Tabii ki onlar daha sonra hata işlediklerini anlayıp dua ettiler. Allah da kendilerini affetti. Daha sonrasında Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın Habil ile Kabil adında iki tane erkek çocukları oldu. Kabil, Habil'i çok kıskanıyordu. Babasının Habil'i daha çok sevdiğini düşünüyordu. Bu nedenle şeytanın da kendisini kandırmasıyla Kabil Habil'i öldürdü ve dünyadaki ilk cinayeti işlemiş oldu. Ondan sonraki dönemde de Habil iyiliğin, Kabil ise kötülüğün sembolü oldu. Sevgili arkadaşlar, altıncı konumuzu da bu şekilde tamamladık. İnşallah yedinci konumuzda devam edeceğiz.